Merhaba arkadaşlar. 12. sınıf 1. dönem 1. yazılı sınav için 2. hazırlık videomuz. Birinciye göre biraz daha zor olan 10 tane soru hazırladık. Hemen soruların çözümüne başlayalım. Bir laboratuvarda bulunan virüslerin günlük çoğalmalarındaki değişimi veren formül bu şekilde modellenmiş. Başlangıçtaki virüs sayısı 60 ise virüs sayısının 600 bine çıkması için kaç gün gereklidir? FT0 dediğimiz başlangıçtaki virüs sayısı yani 60. FT eşittir FT0 çarpı 10 üzeri 2T'de verilenleri yerine yazarsak 600 bine çıkması istendiği için T zamanda aldığı değer 600 bin olacak. Yani FT yerine 600 bin yazdık. FT0 60 çarpı 10 üzeri 2T. 60 ile 600 bin sadeleşirse burada 10.000 kalır. Onu 10.000'i de 10 üzeri 4 şeklinde yazabiliriz. O halde 10 üzeri 2t 10 üzeri 4'e eşit. Tabanlar eşit olduğu için üstler de birbirine eşit olacak. 2t 4'tür. T değeri de 2 olarak bulunur. İkinci sorumuz iç içe geçen köklü ifadelerden logaritma alınmış. Logaritma 2 kök içerisindeki 4'ü de 2 tabanında yazarsak 2'nin karesi, diğeri de 2'nin karesi. Bu 1 bölü 8 de 1 bölü 2'nin küpü yani 2 üzeri eksi 3 olarak yazılabilir. 2 üzeri eksi 3'ten başlayarak dışa doğru çıkma yapacağız. 2 üzeri eksi 3'ü dışarıya çıkarırken kökün kuvvetine üssü bölüyoruz. Yani eksi 3 bölü 2. Tabanlar aynı olduğu için üsler toplanacağından 2 üzeri 2 artı eksi 3 bölü 2. 2 üzeri eksi 3 dışarıya 2 üzeri eksi 3 bölü 2 olarak çıktı. Tabanlar aynı olduğu için ortak tabanda yazdık. Burası 2 kere 2 4 eksi 3 1 bölü 2 yapar. Bu da kök dışına yine kökün kuvvetine bölünerek çıkar. 1 bölü 2'nin yarısı 1 bölü 4 yapar. Dolayısıyla logaritma 2 tabanında 2'nin karesi artı 1 bölü 4. Tabanlar aynı olduğu için yine üstleri topladık. O halde burası 2 kere 4 8 artı 1 9 bölü 4. Evet, 9 bölü 4 de kök dışına yine kökün kuvvetine bölünerek çıkacak. Yani 9 bölü 8 olacak. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 9 bölü 8. Logaritma 2 tabanında 2'nin önüne gelecek 9 bölü 8 çarpan olarak. Logaritma 2 tabanında 2 de zaten 1 olduğu için cevabımız 9 bölü 8'dir diyoruz.
Üçüncü sorumuz fonksiyonun en geniş tanım aralığı soruluyor. Logaritmada belli şartlarımız vardı tanımlı olabilmesi için. Birincisi, logaritmanın tabanı a dediğimiz ifadenin her zaman için sıfırdan büyük ve birden farklı olması gerekiyor. Yine 25 eksi x karenin de ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. A'nın sıfırdan büyük olması durumu, yani x eksi 2 bölü x artı 3'ün sıfırdan büyük olması durumuna göre çözümü yapalım. Bu eşitsizliğin çözümü için payı ve paydayı sıfıra eşitleyerek x değerlerini buluyoruz. Paydan x 2 geliyor. Paydadan x de eksi 3 olarak geliyor. X büyük sıfırın da x değerlerini bulduktan sonra ortak işaretini inceleyeceğiz. Bir de a'nın birden farklı olma durumu vardı. Onun için de x eksi 2 bölü x artı 3'ün birden farklı olması lazım. Burada x hangi değeri alırsa alsın 1 olmaz cevap. İçler dışlar çarpımı yaptığınızda x'ler her iki taraftan sadeleşiyor. Eksi 2 farklı 3 olduğu için hiçbir zaman bu ifade hiçbir x değeri için 1'e eşit olmaz. X büyük 0 için 25 eksi x karenin sıfırdan büyük olması durumuna göre çözümü yapalım. 25 eksi x kare 5 artı x 5 eksi x şeklinde iki kare farkı olarak çarpanlarına ayrılır. 5 artı x'i sıfıra eşitleyeceğiz ya da 5 eksi x'i sıfıra eşitleyerek bulacağımız x değerlerimizden birisi eksi 5 olacak, diğeri de 5 olacak. O halde şimdi ortak işaretini inceleyelim her iki eşitsizliğin. X değerini alacak. Burası x eksi 2 bölü x artı 3'ün sıfırdan büyük olması durumu. Burası da 25 eksi x karenin sıfırdan büyük olması durumu. Bulduğumuz kökleri eksi sonsuzdan artı sonsuza doğru küçükten büyüğe sıralayalım. Eksi 5, eksi 3, 2 ve 5 değerini bulduk. Burada köklerin eksi 3 ile 2 birinciye ait kökler, eksi 5 ile 5 ikinciye ait kökler, onları tabloda belirttik. Eksi 3 de paydanın kökü olduğu için onu çift çizgiyle gösterdik. Eksi 3'e eşit olamayacak. İşaretlerini yerleştirelim. Artı artı, dolayısıyla en büyük kökün sağına artı işaretini yazdık birincide. Kökte işaret değiştirecek eksi, kökte işaret değiştirecek artı.
Sıfırdan büyük dediği için pozitif bölgeleri taradık. İkinci için işaretimiz eksi. En büyük kökün sağına eksiyi koyduk. Kökte işaret değiştirdi artı, diğer kökte yine işaret değiştirecek eksi. Burada da sıfırdan büyük dediği için iki kökün arası olan bu pozitif bölgeyi taradık. O halde bu iki eşitsizlik sisteminin oluşturduğu çözüm ikisinin ortak olduğu yerler. Bu da neresi? Eksi 5 ile eksi 3, 2 ile 5 aralığı. Bu ikisinin birleşimi de bize bu fonksiyonun en geniş tanım aralığını veriyor. Eksi 5 ve eksi 3'ten açık aralığı ve 2,5 açık aralığının birleşim kümesi. Dördüncü sorumuz bir grafik sorusu. Fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonu grafik olarak verilmiş. Ekseni kestiği değerler, 1 bölü 3'e karşılık değerler, eksi 9'a karşılık eksi 2 değeri görülüyor grafikte. Buna göre k değeri soruluyor bize. 9'a karşılık eksi 2 değerini aldığı için fx eşittir logaritma a tabanında x ifadesinde x yerine 9 yazdığımızda y değerini, yani fx'i ne bulacağız? Eksi 2 bulacağız. Yerine yazalım. Eksi 2 eşittir logaritma a tabanında 9. Bunu her ikisini a'nın kuvveti şeklinde yazarsak a üzeri eksi 2 9 olur. Buradan karekökünü alırsak her tarafın a üzeri eksi 1 3 olur. Yani a 1 bölü 3 olarak bulunur. O halde şimdi 1 bölü 3 için fonksiyonun aldığı değer k olduğu için 1 bölü 3 virgül k değerini fonksiyonda yerine yazarsak k eşittir logaritma a tabanında a'yı 1 bölü 3 bulduk. 1 bölü 3 tabanında 1 bölü 3'ün değeri, o da görüldüğü üzere 1'dir. Yani k değerimiz 1 olarak bulunur. Beşinci sorumuz x artı 2 üzeri logaritma 2 tabanında x artı 2 4x artı 8'e eşit verilmiş. Bu eşitliği sağlayan x değerleri toplamı soruluyor. Yukarıdaki logaritmayı aşağı indirebilmemizin tek yolu her iki tarafın logaritmasını almak. İki tabanına göre. Logaritmanı iki tabanına göre logaritmasını aldığımızda burası logaritma 2 tabanında x artı 2 üzeri logaritma 2 tabanında x artı 2, üstteki ne yapacak? Aşağı üst olduğu için logaritma 2 tabanında x artı 2'nin önüne çarpan olarak inecek. O halde logaritma 2 tabanında x artı 2 çarpı logaritma 2 tabanında x artı 2 olur.
İkinci taraf ise burayı da 4 parantezine alırsak logaritma 2 tabanında 4 çarpı x artı 2 olur. Şimdi bunları çarptığımızda a, a gibi düşünürsek a kare, yani logaritma 2 tabanında x artı 2'nin karesi. Bunlar da çarpım durumunda olduğu için logaritmanın özelliğinden bunları ayırdığımızda toplam olarak yazabiliriz. Yani logaritma 2 tabanında 4 artı logaritma 2 tabanında x artı 2. İkinci dereceden bir denklem elde edebiliriz değişken değiştirerek. Logaritma 2 tabanında x artı 2'ye a dersek burası a kare. Burada da a olacak, onu bu tarafa atarsak eksi a olarak geçer. Bu da logaritma 2 tabanında 2'nin karesi olduğu için 2'ye eşittir. Bu tarafa eksi 2 olarak geçer. Çarpımları eksi 2, toplamları 1 olan, eksi 1 olan eksi 2 ve 1 vardır. O halde a eksi 2, a artı 1 şeklinde çarpanlarına ayrılırsa a değerinin bir tanesi 2, diğeri de eksi 1 olur. Bulduğumuz bu a değerlerine karşılık gelen x değerleri nedir? Çünkü logaritma 2 tabanında x artı 2'ye a demiştik. Önce 2 için bakalım. 2 için her tarafın ikinci kuvvetini alırsak x artı 2'nin üssü şeklinde yazarsak sadeleşecek burası. X artı 2 2'nin karesi olur. 4, 2 de öbür tarafa eksi olarak geçer. X eşit 2 olarak bulunur. Bir de eksi 1'e eşitleyeceğiz logaritma 2 tabanında x artı 2'yi. Yine bunu 2'nin kuvveti şeklinde yazarsak her iki tarafı, birinci taraf x artı 2, ikinci taraf 2 üzeri eksi 1 olur. Bu da 1 bölü 2'dir. 2 de karşı tarafa eksi olarak geçer. 1 bölü 2 eksi 2, o da eksi 3 bölü 2 olarak bulunur. Bizden toplamları isteniyor. 2 ile eksi 3 bölü 2'nin toplamı da 4 eksi 3 1 bölü 2 olarak bulunur. Evet, dizilere geçtik. 5 tane logaritma sorumuz vardı. 5 tane de dizi sorumuz var. Her n eleman pozitif tam sayılar için AN dizisinin AN artı 1 ve AN'in birlikte olduğu indirgemeli dizi şeklinde verilmiş. Genel terim olarak verilmemiş, iki terimin eşitliği şeklinde verilmiş. A1 2 ise S5 yani ilk 5 terimin toplamı kaçtır diye soruluyor bize. A1'in 2 olduğunu biliyoruz. O halde n yerine 1 yazarsak Eksi 1 üzeri 1 artı 1, A 1 artı 1, 2 çarpı 1, eksi 1 artı A1. Buradan A1 artı 1'den neyi buluruz? A2'yi buluruz. Eksi 1'in 1 artı 1. kuvveti negatif sayıların çift kuvveti, ikinci kuvveti her zaman pozitiftir. Birinci taraf A2, ikinci taraf 2 eksi 1'den 1, yani 1 artı A1. A1'de 2 verilmişti. 1 artı 2'den A2 değeri 3 olarak bulunur. A1'i biliyorduk. A2'yi bulduk. Şimdi A2'yi kullanarak A3'ü bu şekilde ilk 5 terimi tek tek bulacağız. 2 yazalım n yerine. Eksi 1 üzeri 2 artı 1, A2 artı 1. 2 çarpı 2 eksi 1 artı A2. Buradan eksi gelecek. Tek kuvvet olduğu için. Eksi A3. 2 kere 2 4 eksi 1 3 artı A2. Onu da 3 bulduk. Eksi A3 6 ise A3 ne olacak? Eksi 6 olacak. Hemen diğerini de bulalım. 3 artı 1 yaptık. A3 artı 1. 2 çarpı 3 eksi 1 artı A3. Yine buradan çift olduğu için 1 gelecek. A4. 2 kere 3 6 eksi 1 5 artı A3'ü de az önce bulduk. Eksi 6. Topladığımızda eksi 1 yapar. A4 değeri demek ki eksi 1. Ve son olarak eksi 1, 4 artı 1, A4 artı 1'den A5'i bulmuş olacağız. 2 çarpı 4 eksi 1 artı A4. Buradan bir eksi gelecek yine tek sayı olduğu için yukarı eksi A5. 8 eksi 1'den 7 artı A4'ü de burada eksi 1 bulduk. 7 eksi 1 6 yapar. Eksi olduğu için A5'in önünde A5 eksi 6 olarak bulunur. A2, A3, A4, A5 var. Bunlara bir de A1'i eklersek o da 2 verilmişti. Hepsini taraf tarafa topladığımızda birinci taraf 1'den 5'e kadar olan terimlerin toplamı yani S5'i verecek bize. 2, 3, eksi 6, eksi 1 ve eksi 6'nın toplamı da bakıyoruz 5, eksi 6, eksi 1, eksi 2, eksi 6 daha eksi 8 olarak bulunur. İlk 5 terimin toplamı eksi 8'e eşittir diyoruz. 7. sorumuz eşit dizilerle alakalı. AN ve BN dizileri eşit verilmiş. Buna göre X ile Y'nin toplamı soruluyor.
Yalnız birinci diziyi biraz düzenlememiz gerekecek öncelikli olarak. AN eşit BN verilmiş. AN'i düzenlersek, yani tek payda da ortak payda da yazarsak n artı y eksi 5, n artı 4 ile 1'i çarparsak artı n artı 4 bölü ortak payda eşittir xn eksi 3 bölü n artı 4. Terimler eşitse genel terimleri de eşit olacak. Buradan birinci tarafı düzenlersek 1n 1n 2n yapar. Y var. Bir de b eksi 5 artı 1 eksi 1 yapar. Bölü n artı 4. Burası da xn eksi 3 bölü n artı 4. Paydalar aynı. Paylar da aynı olacak. Katsayıları birbirine eşit olmak zorunda. N'in katsayısı burada 2. Burada n'in katsayısı 2x. O halde x ile 2 ne olacak? Birbirine eşit olacak. Burada sabitimiz y eksi 1. Buradaki sabit değerimiz de eksi 3. Eksi 1'i diğer tarafa atarsak artı 1 olarak geçer. Y de eksi 2 olarak bulunur. Bunların toplamı da 2 artı eksi 2'den 0'a eşittir. O halde AN ve BN dizileri eşitse x ve y'lerin toplamı 0'a eşittir. 8. sorumuz da yine bir dizi sorusu. Kaç terimi pozitiftir şeklinde. Bu tip sorularda pozitif olabilmesi için sıfırdan büyük olması lazım. O halde genel terim olan 5n eksi n kare bölü n artı 3'ün sıfırdan büyük olması lazım. Bu eşitsizliği ne yapmamız lazım? Çözmemiz lazım. Yukarıyı yani 5n eksi n kareyi sıfıra eşitlediğimizde n parantezine alırsak 5 eksi n sıfıra eşit. Buradan ya n sıfırdır ya da 5 eksi n sıfırdır. Yani n değerimiz 5'tir. N artı 3'ü sıfıra eşitlediğimizde buradan da n değerimiz eksi 3 olarak bulunur. Hemen yine tablomuzu oluşturalım. X'e karşılık 5n eksi n kare bölü n artı 3 sıfırdan büyük olacak. Eksi sonsuzla artı sonsuz arasında da bulduğumuz değerleri küçükten büyüğe yerleştirelim. Eksi 3 0 5 ve eksi 3 paydanın kökü olduğu için onu çift çizgiyle gösterdik. İşaretimiz yukarının eksi aşağının artı olduğu için eksi artı eksi yapar. En büyük kökün sağına eksiyi koyduk. Artı eksi artı her kökte işaret değiştirdik. Sıfırdan büyük dediği için de pozitif bölgeyi taradık. Bir de her zaman için n değerlerinin ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. Pozitif tam sayı olması lazım. Bu iki şartı sağlayan, yani eksi sonsuz eksi 3 ve 0, 5 aralığında olmasıyla birlikte bir de sıfırdan büyük olma şartını sağlayan sadece 0,5 aralığıdır çözümümüz.
O halde 0-5 aralığında kaç tane pozitif tam sayımız var? N değerimiz 1, 2 ve 3, 1 de 4 olmak üzere 4 tane n değeri vardır. 4 terimi pozitiftir. Bu terimlerde A1, A2, A3 ve A4'tür. Ve 9. sorumuz. AN eksi 2n kare artı 7n eksi 5 dizisinin en büyük değeri kaçtır şeklinde soruluyor. Dizi ile fonksiyonların birbirinin aynısı olduğunu söylemiştik. Dizi sadece tanım kümesi pozitif tam sayılar olan bir fonksiyondur. Fonksiyonun bir özel halidir. O halde fonksiyonların özelliklerini sağlayacak. Bu da ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir fonksiyon. O halde fx bir fx'in, yani buna an'e fx dersek fx eşittir eksi 2x kare artı 7x eksi 5 şeklinde yazdığımızda bu fonksiyonun tepe noktasının ordinatı bize neyi verecek? Bunun kollar aşağı olduğu için maksimum değerini verecek. O halde tepe noktasının ilk bileşeni x bileşeni r eşittir eksi b bölü 2a'dan eksi 7, b değerimiz 7 olduğu için eksi 7 çarpı bölü 2 tane a, 2 çarpı eksi 2'den 7 bölü 4 olarak bulunur. İşte burada şuna dikkat ediyoruz. R değeri, yani bizim AN'de n'e vereceğimiz değerler her zaman için pozitif tam sayı olmak zorunda. Eğer pozitif tam sayı değil ise, R bir pozitif tam sayı değilse R'ye en yakın pozitif tam sayıyı alıyoruz. Devam etmeden önce şekil olarak da şöyle göstereyim. Eksi 2x kare artı 7x eksi 5 fonksiyonunun grafiğini şöyle kabaca çizersek 1 ve 5 bölü 2 de eksenleri kesiyor grafiğimiz. 7 bölü 4'te bizim tepe noktamızın koordinatı. Buna 7 bölü 4'ü alamıyoruz. Buna en yakın pozitif tam sayı alacağız. 7 bölü 4 kime yakın? 1 ile 2,5 arasında, yani 1 ile 2 arasında bir değer ve 2'ye daha yakın olduğu için 2 değerine karşılık gelen değeri bulacağız. Ona k diyelim. 2'ye karşılık gelen değeri bulacağız. Yani R'yi 2 almamız gerekiyor. R'yi 2 aldığımızda f2 eşittir eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı 7 çarpı 2 eksi 5'ten Burası 4, eksi 8, eksi 5 daha eksi 13. Burası da 14. 14 eksi 13 1 olarak bulunur. F2'de k olduğundan k eşittir 1'dir dizinin en büyük değeri. 2 değerine karşılık aldığı 1 değeri, yani ordinatı 1 olan değer bizim fonksiyonun maksimum değeri, dizinin de en büyük değeridir. Evet, 10. ve sonuncu sorumuz Tn bir AN geometrik dizisinin ilk n teriminin çarpımı olarak tanımlanmış olsun. Nasıl ki ilk n teriminin toplamı Sn ise çarpımına da Tn denmiş. T5 T4 ile 4'ün çarpımı ya da T5 T4'ün 4 katıysa T9 değeri soruluyor. T5 T4'ün 4 katıysa T5 A1, A2, A3, A4 ve A5'in çarpımıdır. Buradaki ilk 4 terimin çarpımı da T4'tür. O halde biz T5'i T4 ile A5 çarpımı olarak yazıp yerine yazalım. T5 yerine şu ilk 4 terim T4 olduğu için T4 çarpı A5 olarak yazabiliriz. Eşittir 4 çarpı T4. Her iki taraftan T4'ler sadeleşirse A5 değeri 4 olarak bulunur. O halde T9 9'a kadar olanların çarpımı, biz A5'i ne bulduk? 4 bulduk. Ve bir özelliğimiz var. A5'in karesi A4 ile A6'nın çarpımına eşit, geometrik ortalama. A4 ile A6'nın çarpımına eşit. Aynı şekilde A3 ile A7'nin çarpımına da eşit ve A2 ile A8'in çarpımına da eşit. A1 ile A9'un çarpımına da eşit. O halde bu verilen çarpanları yerine yazalım. A5 yerine 4'ü yazdık. Onun 4 olduğunu biliyoruz. A4 ile A6 çarpımı 4'ün karesi olacak. A5 4 olduğu için A3 ile A7 yerine de 4'ün karesini, A2 ile A8 yerine de 4'ün karesini, A1 ile A9 yerine de 4'ün karesini yazdığımızda burası tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyoruz. 2, 4, 6, 8, 1 de burada var. 4 üzeri 9 ya da 2'nin kuvveti şeklinde yazacak olursak 2 üzeri 2'nin 9. kuvveti 2 üzeri 18'e eşittir diyoruz. Evet, ikinci yazılı hazırlık videomuz da burada sona erdi. Hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. İyi günler.